Evet, kıymetli ev yapımı, el yapımı YouTube kanalı izleyicileri merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neyi almamalıyız videosu aslında çekiyoruz. Şimdi bu elimde gördüğünüz cihaz piyasada haşere, fare kovucu olarak satılıyor. Şöyle bir küçük güneş paneli var. Pilini söktüm, bir adet dandik bir üzerinde pil var. Pilin rengini şimdi göreceksiniz. Küçük bir devre var üzerinde, zamanlayıcılı. 10 saniye, 30 saniye, 20 saniyede bir uyarı veriyor. Pilin rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yeşilin tonlarına bürünmüş durumda güneşin sıcaklığından. Yani madem dayanmayacak, bunu bunun içine niye takıyorsunuz? Ve bu pil bunun içinde sıcaktan bu hale geldi. En azından şu siyah çubuğun içine doğru gömebilirdiniz bu pili. Tabii 500 lira fiyat verip de bu pili burada görünce de yani bu cihazı hak etmediğini görüyorsunuz. Gerçekten çok kötü. Pilin voltajına bir bakalım şöyle arkadaşlar. Bakın 0.6 volt var. Yani 1.2 olması gereken volt 0.6. Güneşten bu hale geldi. 500 TL verirken bir daha düşünün derim arkadaşlar. Şimdi bu cihaz toprağa titreşim yayarak, aynı zamanda bir ses çıkararak güya haşereleri kovduğunu iddia ediyor. O siyah kısmın içinde de bir buzzer ve titreşim motoru var. Şu elimde gördüğünüz Philips'in pilini takayım, bir de sesini siz duyun. Şu şekilde. Bakın şimdi. Evet, böyle bir ses çıkarıyor bu. Şimdi güneş paneli bağlantıları da çok kötü arkadaşlar. Oralara silikon yapacağım. Ve toprağa tekrar bunu takıp test edeceğiz. Ben 3 haftadır kullanıyorum. Hiçbir verim alamadım. Etrafında fareler cirit atıyor arkadaşlar. Kesinlikle, yani kesinlikle önermiyorum ben bunu. Şu pili hele gördükten sonra ya bu terbiyesizlik artık ya, 500 liralık bir cihaza bu terbiyesizlikten öte. Yani kesinlikle parasını hak etmiyor. Bir sürü insan mağdur olmasın diye de bu videoyu çekiyorum aynı zamanda. Cihazı yani şimdi bir daha deneyeceğiz. Bu Philips'in elimde gördüğünüz pilini siyah çubuğun içine takarak, siyah çubuğun içine doğru iterek güneşten direkt faydalanmamasını sağlayacağım. Ve testimizi bir de o şekilde gerçekleştireceğiz. Videonun ikinci aşamasında görüşmek üzere. Şimdi toprağa takıp testimizi yapalım.
Evet arkadaşlar. Bunun pilini değiştirdim bu cihazın. Şöyle şu alttaki siyah kısma doğru, içine doğru itekledim. Kablosunu uzatıp lehimledim. Ve gördüğünüz gibi buraya koyduk. Şimdi bu cihaz işe yarıyor mu? Kesinlikle yaramıyor arkadaşlar. Yani etrafında bakın şuralarda fare yuvaları vardı. Cihaz burada. Fare yuvalar şurada. Hemen mesafesini de göstermiş olayım. Şöyle uzaklaştırayım. Dolayısıyla hiçbir işe yaramıyor. Yani şöyle bakın cihaz burada. Az bir şey gidiyorum. 4-5 adım gibi. Bakın fare yuvası burada duruyor. Şurada hemen çamın dibinde vardı bir tane. Bunlar hep duruyor arkadaşlar. Yani yeni kapattık buraları. Gördüğünüz gibi cihaz bir işe yaramıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hatta internette şu an fiyatını düşürmüşler. Güya kampanya yapıyorlar ama tutturabildiğine satıyorlar. Bunun için de tüketici hakem heyetine ya da işte mahkemelerine başvurmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Kesinlikle hiçbir işe yaramıyor. Bu çıkardığı sesle birlikte bir titreşim yayıyor. Sadece şu gördüğünüz çevresinde fare yuvası yok arkadaşlar, titreşimden dolayı. Ama onun dışında biraz uzağında hemen fareler cirit atıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kullanan varsa, faydalı olduğunu düşünen varsa yorumlara belirtsin. Biz de öğrenelim nasıl kullanıldığını. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.